PYD'ye, YPG'ye hala terör örgütü diyemeyen veya demeyen, YPG'ye desteğimiz sürecektir diyen Amerika'yı da anlamakta zorlanıyorum. Terör örgütü PKK'nın bütün kayıtlarında PYD'nin kurucusunun kim olduğu bellidir. YPG'nin kurucusunun kim olduğu bellidir. Geçenlerde de söyledim. Biz Amerika ile NATO'da beraber değil miyiz? Senin dostun biz miyiz? Yoksa YPG mi, PYD mi? Bunu da öğrenmek istiyoruz. O zaman çık bunu da açıkla. Dostum YPG'ye silah yardımı yapıyorum de. Dostum PYD'ye silah yardımı yapıyorum de. Bunu da bilelim. Bilelim ki ondan sonra bu meseleleri sizinle konuşmamıza da gerek kalmasın. Gizli kapılar arasında veya arkasında bazı şeylerin konuşulması bizleri üzmektedir. Dost, dostluğunun gereğini yapmalıdır. Biz dost bildiğimize gereğini yaparız. Ama bizi dost olarak görmeyenler lütfen açıkça, net bunu ifade etsinler.